Arkadaşlar şöyle bir hileden bahsedeceğim size. Yani hile de demeyeyim. Ee, eski evleri biliyorsunuz, kapılar ahşap, camlar ahşap. Onlarda herhangi bir böyle çerçevenin içine kauçuk koyulup da dışarıdan ses gelmesini azaltacak bir sistem yok. Yani şöyle diyeyim, şuraya bir plastik bir şey koyuluyor, malzeme, adını hatırlamıyorum. İşte titreşimini de engelliyor. Ses yalıtımı da sağlıyor, ısı yalıtımı da sağlıyor falan. Şuradan örnek vereyim. Şunun gibi. Benim camlar pimapen. Ee, kapıların hepsinde bu kauçuk malzemeden var. Kapılar titremesin diye. Tek subwoofer. Şöyle dandik bir telefon. Samsung Grand Prime Plus diye geçiyor. O kadar dandik ki ses çıkışı arızalı. Bilgisayar ana kasa arızalı olduğu için bilgisayarı bağlayamadım. Yurt dışından gelecek nasipse. Bir haftaya elimizde olur. Biraz cızırtı gelecek. Kusura bakmayın şimdiden. Hodri meydan diyorum. Yarının bir tık üstünde. Şöyle elimde tutayım ki sallıyor demesinler. Kapıyı titretiyor demesinler. Şu an üzerimdeki kıyafet hafiften titriyor. Hissediyorum. Sesi biraz yükseltelim. Diyeceklerim bu kadar. Varsa daha iyisi buyursun gelsin.